Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sağ.
Hadi bakalım bismillah.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayramınız da mübarek olsun. Geliyor. Bize de bir selfie alacağım lan. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam edelim. Evet güzel bir selfie alayım alın abi. Ha. Sayın Bakanım sen de ol. Hep para bulalım. Hep para.
Gelin hadi gelin. Hadi gelin bakalım. Ramazanınız mübarek olsun.
Amin. Hepimizin de mübarek olsun. Hoş geldiniz. Siz de mübarek olsun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlı işler. Hayırlı Ramazanlar. Sayın Başkanım.
Hoş geldin Binali Bey.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin? Allah kolaylık versin. Peki hayırlı.
Sizi yakından görmek ne kadar güzel bir şey ya.
En azından daha kilolu gözüktü, fit gözüktünüz.
Öyle mi? Ha. Güzel düşünen güzel görünüyor.
Evet. İlk defa böyle canlı gördüm de.
Evet, ilk kez bu kadar. Hep televizyonda gördüğümüz için ilk kez bu kadar yakından gördük.
O havalanın yeri neydi biliyorsun?
İnşallah, inşallah.
O dünyanın en iyi havalanı.
Anlatmaya çalışıyoruz ama evet yetmeyecek zaten. Bakın şurada 2 sene sonra ben orada çalışan biri olarak 2 sene sonra o havaalanı yetmeyecek.
O büyüyecek yani.
Evet büyüyecek, evet.
Onun şeyi var.
Bizi bir görsün. Dünya bizi bir görsün.
Hazır bulmuşken bir şeyler de söyle ya.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ama şimdi söylemek isterim Başbakanım. Yani ver yüzümüzü sizin yanınızdayız. Yedili masayı bertaraf edeceğim. Başka ne diyeyim?
Çektirecek
Ya her şeyi dedim daha. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik versin. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.
Bak dede, dede.
100 yıl. Şaka yaptım.
Kararlıdır davasında anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında anaların.
Nereden buluyorsun bu paraları ya? Geliyor Sayın Bakanım.
Olmazsa altta şey yapalım.
Evet. Maşallah. Altından da bal 90'ın üzerinde.
Ama bugün
Ama %8 daha hakkımız var.
O kadar da olsun.
<laughs>
O kadar da su verelim.
Evet.
Tamam, çekin.
Çayeli. Ha, gel.
Çayeli Spor önemli. Şimdi bunu çek.
Çayeli Spor'un yeni transferi. Yani meydan kendini gösteriyor. Maşallah. Çayeli'ne adım atar atmaz Sayın Bakanımızın memleketi, Başkanımızın memleketi. Burada müthiş bir sevgi seliyle karşı karşıya kaldık. Şu kadarcık sokağı gördüğünüz gibi bir saate yakın bir sürede bir tarafını ancak tamamlayabildik. Diğer tarafı maalesef yapamadık. Vakit daraldı. Seçimlere sayılı günler var. 27 gün var. 27 gün sonra inşallah tekrar sandık başına gideceğiz. Milletvekillerimizi seçeceğiz. Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. Öncelikle seçimlerin milletimiz için, memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii bu seçimleri diğerlerinden ayıran bir özellik var. 15 seçim geçirdik Cumhurbaşkanımızla. Büyük bir başarı dönüp baktığımızda. Ancak bu seçimlerde dikkat çeken bir şey var. O da şudur. Bu seçimleri Türkiye'den daha fazla dışarıdaki ülkeler takip ediyor, daha fazla ilgileniyor. Acaba bu bizi çok sevdiklerinden mi, yoksa seçimlerimizi merak ettiklerinden mi? Arka planına baktığımız zaman bölge üzerinde hesabı olan, kitabı olanlar 20 senedir avucunu yaladı. Tayyip Erdoğan, güçlü AK Parti iktidarı ve şimdi Cumhur İttifakı'yla yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz. Ancak karşı taraftaki ittifaka baktığımızda çok tehlikeli bir gelişmeyi gözlemlemekteyiz. İlk defa dağın, terörün desteklediği ve bölücü terör örgütünü meşrulaştıran bir süreç yaşıyoruz. Bunu ben milletimin takdirine sunuyorum.
Şartlar ne olursa olsun bu ülkeyi bölmeye, federasyonu, yerel yönetim özerklik şartı gibi mavraları ortaya getirene bu millet geçit vermez. Bunu herkesin bilmesi lazım. Biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olup birlikte Türkiye olacağız. 100. yılında ülkemizin, Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerinden zerre kadar sapmadan yolumuza devam edeceğiz. Çayeli bunu gösteriyor. Çayeli'nde bunu açık seçik görüyoruz. Yani bunun değerlendirilecek bir tarafı yok kardeşim. Daha seçim olmadan üleşme dönemi başladı. Sen onu alacaksın, ben onu alacağım. O görev bize, bu bürokraside şu görevler bize. Bunlar bize zayıf iktidarların olduğu koalisyon dönemlerini hatırlatıyor. 90'lı yılları hatırlatıyor, 70'li yılları hatırlatıyor. Ve bu yıllar Türkiye'nin kayıp yıllarıdır. Türkiye'nin istikrara ihtiyacı var. Türkiye'nin güvene ihtiyacı var. Güçlü iktidara ihtiyacı var. Güçlü liderliğe ihtiyacı var. Tecrübeye ihtiyacı var. O da nerede var? O da Recep Tayyip Erdoğan'da var. AK Parti ve Cumhur İttifakı'nda var. Onun için kararlılıkla milletimize kol kola yürüyüşümüze devam edeceğiz. Bu bölgenin istikrarı, Anadolu topraklarının istikrarı, Orta Doğu'nun istikrarıdır. Balkanların istikrarıdır, Kafkasların istikrarıdır. Dolayısıyla bu bölgede oluşabilecek bir olumsuzluk her tarafı kuşatacaktır, saracaktır. Bugün bakın Suriye'de iç savaş var. Irak işgal edilmiş. Libya yine işgal edilmiş. İç savaş devam ediyor. Kuzeyimizde savaşlar var. Dimdik duran tek yer var. Türkiye. Hedef Türkiye'dir. Dolayısıyla yeni yüzyılda Türkiye'ye, ülkemize sahip çıkmak hepimizin asli görevidir.